Neymiş efendim? Avrupa bizi kıskanıyormuş. Burada doktorun aldığı maaşı Avrupa'da işçi alıyor. Burada mühendisin aldığı maaşı Avrupa'da asgari ücretli alıyor. Burada asgari ücretlinin aldığı maaşı Avrupa'da evsizlere veriyorlar. Burada memurun aldığı maaşı Avrupa'da çocuklara harçlık veriyorlar. Sonra Avrupa bizi kıskanıyor. Doğru, İstanbul'un Avrupa yakası Anadolu'yu kıskanıyor. Orada daha pahalı. Bir tek İstanbul'un Avrupa yakası kıskanıyor. Oradan öteye git, Balkanlardan itibaren kimsenin umurunda değilsiniz arkadaşlar. Çok açık söylüyorum. Hiç kimsenin sizi kıskandığı yok. Bilakis yedi düveli titretmiş memlekete acıyan gözlerle bakıyorlar. Yardım eli uzatmışız, yardım eli açmışız, yardım etsinler diye bekliyorlar. Öyle bir hükümetimiz var ki karış karış dünyayı dolaşıp para dileniyor. Haberlerde manşet: Maliye Bakanı Amerika'da yatırımcılarla toplandı. Ben hiç Alman Maliye Bakanı'nın, İngiliz Maliye Bakanı'nın, Amerikan Maliye Bakanı'nın Türkiye'de yatırımcılarla toplandığını görmedim. Yani hiç kimsenin Maliye Bakanı dünyayı gezip yatırımcıyla falan toplanmıyor. Bizimki niye toplanıyor? İşte bunun adı dilencilik ekonomisi. Yani o ben ekonomiyi biliyorum dedikleri şey var ya, onun adı aslında dilencilik. Dilenciliği biliyorlar.